Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz albinolar güneşe çıkabiliyor mu? Güneşe çıkarsanız ne oluyor size gibi sorulara cevap niteliğinde bir video çekiyoruz bugün. Şimdi sizlerle birlikte buraya koyduğum fotoğraflara birazcık bakalım. Gerçekten yüzümdeki acıyı hissettiğinizi düşünüyorum. O kadar acılı bir süreç ki bu. Maalesef bizler güneşe korunmadan çıkamayız. Çıktığımız takdirde 2-3 saat içinde bu şekilde ciddi yanıklara sebebiyet vermiş oluyoruz. Ve bunun acısı tarif edilemez. Yani zaten bildiğim kadarıyla dünyadaki en büyük acılardan bir tanesi yanık acılarıymış diye biliyorum. Doğru mudur bilemem. Çok yıllar önce duyduğum bir bilgiydi. Bizim güneşe çıkabilmemiz için birçok güneş kremi kullanmamız ve bunu devamlı olarak tazelememiz gerekiyor. Bana soruyorlar mesela işte denize girebiliyor musun? Evet, denize girebiliyorum ama şemsiyenin altından asla ayrılmıyorum. 20 dakika denizde yüzüyorsam çıkıyorum, yeniden kremimi tazeliyorum, tekrar giriyorum. Yani bu işlemi devamlı devamlı yapmam gerekiyor. Yoksa çok büyük acılar çekiyorum. Dersimi yıllar önce gençliğimde yaptığım hatalarla ya da çocukluğumda diyeyim, hala gencim, öğrendim diyelim. Ve ciddi cilt hastalıklarından korunmamız için de güneş kremi kullanmamız çok önemli. Bir keresinde ben bakkaldan güneş kremi almıştım ve saatlerce denizde yüzmüştüm ama güneş kreminin tarihi geçtiği için etkisiz hale gelmiş. O gün, yani o günler aslında hayatımın en büyük acılarını yaşadım. Bütün böyle omuzlarım yanık olmuştu. Sanırım 3. derece yanık. Çünkü hepsi su topladı. Büyük büyük, yani iğrenç biliyorum ama turuncu turuncu su topladılar. Ve günlerce uyuyamadım, yatamadım. Krem sürmem gerekiyor. Krem sürmek ayrı acılı bir işlem. Onlar patlıyor. Aa, çok kötü bir süreçti. Bu arada hiç izi kalmadı. O yüzden çok mutluyum gerçekten. O günden bugüne çok dikkatliyim bu konuda ve bir daha hiç yanmadım diyebilirim. Bazen güneşin altında çok yürüdüğümde güneş kremimi tazelemem gerekiyor suratım ve kollarım için. Bazen kızarabiliyorum. İşte bugün mesela yanıma bir güneş kremi alıp çıkacağım. Güneş kremi önerisi yapacağım video daha sonra gelecek. Hepsini şöyle güzel bir derlemek istiyorum. Ama Instagram öne çıkanlarımda linklerde kullandığım güneş kremlerini linklemiştim daha önce. Bu kısa bir video olacak. Bundan sonra videolarımı daha kısa tutmayı düşünüyorum. Tabii siz buna ne dersiniz bilmiyorum. Hayır öyle yapma derseniz öyle yapmaya da bilirim. Ama böyle daha kısa hap bilgi şeklinde ya da sorulara cevap niteliğinde videolar atsam daha mı iyi olur bilemedim. Öyle yapasım geldi bu ara. Ve İngilizce YouTube kanalı açtım. İngilizcem çok iyi değil arkadaşlar. Geliştirmek ve belki geliştirdikten sonraki süreçte daha çok insana ulaşabilirim diye böyle bir şey yaptım. İngilizce YouTube kanalımı aşağı bırakırım ama o kadar utandım, o kadar utanarak paylaştım ki yine de yorumlarınız çok tatlı, çok teşekkür ederim. Şu final haftam geçsin, o İngilizce YouTube kanalı için de çalışmalara başlayacağım. Orayı da büyüteceğim inşallah. Güzel gidiyor şu an için. Ya benim için güzel bir sayı.
İzlenmeler ve abone sayım benim için güzel yani benim için yeterli. Ben istediğim şeyi aldığımı gördüm. O yüzden devam edeceğim. Kendinize çok dikkat edin. Beni sosyal medya hesaplarımdan takip edebilirsiniz. Nasıl videolar istediğinizi yorumlara bırakabilirsiniz. Görüşmek üzere.